Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün çokgenler konusundaki son sayfadaki testimizi çözeceğiz. Yani sayfa iki yüz otuz beşteki yedinci soruyla başlayalım. yedinci soruda bir düzgün sekizgen ve düzgün beşgen veriliyor. Buna göre x kaç derecedir diyor. Bunun için iç açılarını bilmemiz gerekiyor. Şimdi hatırlatmak maksadıyla yapıyoruz. Yoksa bir e, düzgün sekizgenin iç açısının yüz beş, beşgenin de yüz sekiz olduğunu biliyoruz. Peki bunları nasıl buluyorduk? Şöyle bir genel formülümüz vardı. N eksi iki çarpı yüz seksen iç açıların toplamını buluyorduk. Bunu neye bölüyorduk? Kenar sayısına bölüyorduk. N'e böldüğümüz zaman buluyorduk. Bu sekizgen olduğu için sekiz eksi iki yani altı çarpı yüz seksen bölü sekiz değil midir? Buradan sadeleştireceğimiz zaman dörde böl, burada kırk beş kaldı, ikiye böl üç kaldı. kırk beş ile üç çarparsak kaça eşit olacak? yüz otuz beş. Yani demek bir sekizgenin, bir düzgün sekizgenin iç açıları, iç açısı her, her biri yüz otuz beş derecedir. Peki beşgeni nasıl buluyorduk? Yine aynı formülü hatırlatmak için yapıyoruz. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'den, yani beşten ikiye çıkardım. üç çarpı yüz seksen bölü beş desem burada beşte otuz altı, otuz altı ile üç çarparsak yüz sekiz olacaktır. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman şu iç açı yüz sekiz derece değil mi? Bunun şuradaki de bir sekizgen değil mi? Yani x ile yüz sekizin toplamı kaça eşit olacaktır? yüz otuz beşe. Şimdi ben ne yapmam gerekiyor? yüz sekizi karşı tarafa atıyorum. X'in değeri yüz otuz beş eksi yüz sekizden kaça eşit olacaktır? X eşittir yirmi yedi. Yani cevabım ne olacakmış? Bursa. Şimdi ikinci soruya gelelim. İkinci soruda neyden bahsediyor bize? Yukarıdaki yedigende x açısı kaç derecedir? Şimdi bir yedigenin iç açısı nasıl bulacağız? İç açıların toplamını şu formüldü. N eksi iki çarpı yüz seksen. Şimdi n dedim kenardı. Kaç, kaç kenarlıydı bu? yedi. yediden iki çıkardık. beş çarpı yüz seksen. beş ile yüz sekseni çarparsan kaça eşit olacak? dokuz yüz. Demek ki iç açıların toplamı dokuz yüze eşit olacak. Şimdi şunları toplayalım. yüz on beş var, artı yüz otuz beş var, artı yüz kırk var, artı yüz altmış var, artı şunları bir tik atalım. Karıştırmamak. yüz altmışı da yazdık. yüz, yüz otuz artı x'in değeri dokuz yüze eşit olacakmış. Şimdi bunları toplayalım. yüz on beşte yüz otuz beş topladığım zaman iki yüz elli eşit olmaz mı? yüz kırk ile yüz altmışı topladım. üç yüz eşit oldu. yüz ile yüz otuzu topladım. iki yüz otuz eşit oldu. iki yüz elli ile iki yüz otuzu topladım. dört yüz seksen, üç yüz daha yedi yüz seksen. Yani yedi yüz seksen artı x'in değeri dokuz yüze eşit olacak. yedi yüz sekseni karşı tarafa atarsam x'in değerini de yüz yirmi derece olarak bulmaz mıyım? Zaten biz x'in değerini bulmak istiyorduk. Yani cevabımız ne olacakmış? Denizli olacakmış. Altındaki soruya bakalım. Altın soruda dikkat etmemiz gereken, böyle şekiller iç içe gelince genellikle kafamız karışabiliyor. Öncelikle şunların bir düzgün çokgen olduğunu unutmayacağız. Sonra şunlara dikkat edelim. Şimdi bu düzgün çokgense düzgün eşkenardır. Bu kenarlar da birbirine eşittir.
Değil mi? Bu eşitliklerden sonra ne işime yarayacak peki? Bir düzgün üçgende her bir açı altmış derece eşit değil midir? Peki bir kareye baz alacak olursam karenin her bir kenarı doksan derece değil midir? Yani altmış ile y'nin toplamı doksan derece ise y'nin buradan değerini otuz derece olarak bulur muyum? Bu bir kenarda kalacak. Şimdi x'in değerini nasıl bulurum? Tekrar şuraya geliyorum. Şimdi bir düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece değil miydi? Buranın tamamı yüz yirmi. E doksan şurası değil miydi zaten? doksan şu karenin bölgesiydi. yüz yirmiden doksanı çıkartırsam şu açıyı bulmaz mıyım? Kaç kalır geriye? otuz derece kalır. Şimdi F E K üçgenine bakıyorum. E F ile E K kenar uzunlukları birbirine eşit değil mi? O zaman burası x ise burası da x derece olmaz mı? Şimdi gelelim F E K üçgeninde iç açıların toplamı yüz seksen diyeceğiz. Yani otuz artı iki x'in değeri yüz seksen derece ise otuzu karşı tarafa gönderdim, iki x yüz elli derece olmaz mı? iki x yüz elli derece olacağı için şimdi yapmam gereken işlem ne? Her tarafı ikiye bölüyorum. X'in değerini yetmiş beş derece olarak buluyorum. Şimdi x'in değerini yetmiş beş derece olarak buldum. Y'nin değerini otuz buldum. Bunların farkını soruyor bana. X eksi y eşittir kaça eşittir? yetmiş beş eksi otuzdan kırk beş eşit olmaz mı? Yani cevabım ne? Adana. Şimdi onuncu soruya gelecek olursak onuncu soruda yine e, bir düzgün altıgenden bahsediyor ve içine bir üçgen çizilmiş. Bir düzgün altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Formülümüzü de yine yapalım. Hani bilsek bile unutmamak adına arada sırada formülümüzü uygulayalım. Yani n eksi iki çarpı yüz seksen iç açıların toplamı bölü kenar sayısı n'e. Şimdi bu kaçgen altıgen olduğu için buradaki açı de, kenar n gördüğüm yere altı yazıyorum. altıdan iki çıkardım. dört çarpı yüz seksen bölü altı değil midir? yüz seksen altıyı sadeleştirsem otuz, otuzda dört çarptım yüz yirmi. Yani bir düzgün altıgenin iç açısı yüz yirmi derecedir. Şimdi şuraya bakacak olursak E açısına baktığım zaman yüz yirmiden yetmiş iki çıkartırsam şuradaki açı kaç derece olacaktır? kırk sekiz derece olmayacak mıdır? Şimdi şuna bakıyorum. E, G, D üçgeni. Şimdi şuraya Y açısı diyecek olursam kırk sekiz artı doksan artı Y'nin değeri yüz seksen derece değil midir? Buradan Y açısını bulmak istiyorsam kırk sekiz ile doksanı toplarım. kırk sekiz ile doksanı toplayıp yüz seksenden çıkartırsam Y'nin değerini kırk iki derece olarak bulmaz mıyım? Şimdi Y'yi kırk iki derece olarak bulduktan sonra şuna geliyorum. Ya bu D açısı da yüz yirmi derece değil miydi? Yani kırk iki artı x'in değeri yüz yirmi dereceydi. kırk ikiden yüz yirmiyi çıkar, yani yüz yirmiden kırk ikiyi çıkartırsam x'in değerini bulmaz mıyım? O da kaça eşittir? yetmiş sekiz derece. Yani x açısı kaç dereceymiş? yetmiş sekiz dereceymiş. Şimdi on birinci soruya geçelim. on birinci soruda bir düzgün altıgen ve düzgün beşgenden bahsediyor. Yani şu kenar uzunlukların birbirine eşit olduğunu unutmayacağız hiçbir zaman. Az önce altıgen ve beşgenin bir iç açılarının kaç derece olduğunu bulmuştuk. Altıgeninki yüz yirmi, beşgeninki yüz sekiz dereceydi.
Şimdi şuradaki B açısının tamamı üç yüz altmış derece değil mi? Yani yüz yirmi artı yüz sekiz, şuraya da Y açısı diyecek olursam, artı Y üç yüz altmış derece eşit olmaz mı? Şimdi buradaki açıları toplayacak olursak yüz yirmi ile yüz sekiz topladık iki yüz yirmi sekiz, üç yüz altmıştan iki yüz yirmi sekiz çıkartırsak Y'nin değerini yüz otuz iki olarak bulur muyuz? Şimdi gelelim A B G üçgenine. A B G üçgeninde burası da x açısı değil midir? iki x artı y'nin yani yüz otuz ikinin toplamı, şuraya yazıyorum. iki x artı yüz otuz ikinin toplamı yüz seksen derece eşittir. yüz otuz ikiyi karşı tarafa gönderirsem iki x'in değeri yüz seksen eksi yüz otuz ikiden kırk sekize eşit olmayacak mıdır? kırk sekize eşit olacak. Sonra her tarafı ikiye böldüm. X'in değerini kaç derece olarak buldum? yirmi dört derece olarak buldum. En sonuncu sorumuza gelelim şimdi. Çokgenlerle ilgili son konumuz. Şekildeki düzgün çokgenin bir iç açısı yedi x artı on altı, bir dış açısı da x artı dörttür. Bu düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor bize. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle şunu yapıyorum. İç açıyla dış açının toplamı yüz seksen derece eşit olmayacak mıydı? Yani yedi x artı on altı artı x artı dördün toplamı yüz seksen derece eşit olacak. Toplayalım bunu. yedi x x daha sekiz x yapar. on altı dört daha yirmi yaptı. Bu da eşittir yüz seksen derece. yirmiyi karşı tarafa gönderirsem sekiz x'in değeri yüz altmış olmaz mı? Her tarafı sekize böldüm. X'in değerini kaç derece olarak buldum? yirmi derece olarak buldum. İşim bitti mi? Hayır. Şimdi dış açısı x artı dörde eşit değil miydi? Yani bir dış açısı bu çokgenin kaç derece eşitmiş? yirmi dört derece. Şöyle yazalım. yirmi dört derece eşitmiş. Peki biz dış açıyı nasıl buluyorduk? üç yüz altmış bölü n formülünden bulmuyor muyduk? Açı değeri kaça eşitmiş? yirmi dörde. Orandan hatırlayacak olursak buradaki n ile yirmi dördün yerini değiştirebilir miyiz? Evet. Yani n'in değeri kenar sayısı kaça eşit olacaktır? üç yüz altmış bölü yirmi dörde. üç yüz altmışı yirmi dörde bölelim. on ikiye böldük. Burada kaç kaldı? otuz. on ikiye böldük. Burada kaç kaldı? iki kaldı. otuz ikiye böldük. Kaç kaldı? on beş. Yani bu n dediğim değer kenar sayısı değil miydi? Bu çokgen kaç kenarlıymış? on beş kenarlıymış. Evet gençler, bundan sonraki hafta denemeleri çözüyoruz. Denemelerden sonra e, dörtgenler konusuna giriş yapacağız. Özel dörtgenler konusuna. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.